Herkese selamlar. Kamp için almış olduğumuz portatif tuvaleti tanıtmaya çalışacağım. Kullanımını göstereceğim. Bu arada ben ürünü hepsiburada.com'dan aldım. Satıcının ismini açıklamaya yazarım. Şöyle ürünün kutusunu açtık. Fakat hiç kullanmadık. Öncelikle şöyle ürünü önden göstereyim. Ürünü kullanırken bu kısmı çekmemiz gerekiyor. Burayı çektiğimiz zaman tuvalet kısmı açılıyor. Burası kapalı olduğunda da koku oluşmasını engelliyor. Ön tarafın sağ kısmında da alttaki atık deposunun doluluk oranını gösteriyor. Şu anda yeşil, dolduğu zaman da kırmızıya doğru dönüyor. Şöyle çevirelim arka tarafı. Şurada bir tane mandal var. Bunu şöyle çekip buradan tuttuğumuz zaman şu şekilde temiz su kısmıyla kirli atık kısmımız ayrılıyor. Şu şekilde hemen şurada tutma kısmı var. Bu şekilde tutup götürüp atığı boşaltabiliyorsunuz. Atığı boşaltmak için de şu şekilde bunu çeviriyoruz. Kapağını açıyoruz. Kapağı açtıktan sonra da şurada bir tane buton var. Bu butona basarak içerisindeki atıkları boşaltıyoruz. Kullanmaya başlamadan önce yine içerisine 1-2 litre su ekleyip çalkalayıp tekrardan boşaltıyoruz. Daha sonra içerisine koyacak olduğumuz kimyasalları koyup burayı çevirip yine tekrardan kullanmaya başlayabiliyoruz. Şurası tuvaletimizi yaptığımız kısım. Biraz önce söylemiş olduğum gibi şuradaki mandala basıp şöyle çektiğinizde kullanıma hazır oluyor. Koku oluşmaması için de burayı kapalı tutmamız gerekiyor. Yine takarken de şöyle ön taraflarda tırnaklar var. Önce bu tırnakları geçirmemiz gerekiyor. Şu kısımlara. Şöyle getiriyoruz. Evet, şu anda oturdu. Şöyle bastırdığımız zaman da zaten ses geliyor. Şöyle yandan göstereyim. Yine buradan da temiz su dolumunu yapıyoruz. Buraya yine suyla birlikte koku giderici eklememiz gerekiyor. Burada da sifonumuz yer alıyor. Bunu pompaladığımız zaman sifon vazifesi görüyor. Ürün hafif, gayet güzel bir ürün. 200 kiloya kadar taşıyor. Şu arka kısma yaslanmamaya dikkat edin. Temiz su ekledikten sonra bir sifonu deneyeceğim ben. Merak ettim. Sizlere de gösteririm şimdi. Ürüne biraz su ekledim. Şurayı bir açalım.
Evet, sifon sistemi de bu şekilde çalışıyor. Sadece şuradan geliyor su. Normal evdeki tuvaletlerimizde olan taharet musluğunun olduğu yerden giderin olduğu yere doğru akıyor su. Bu arada tuvaletin delik kısmı tam ortada duruyor. Kullandığımız zaman nasıl olur bilmiyorum. Denemediğim için şu an net bir şey söyleyemiyorum. Atık suyun nasıl boşaltıldığını da göstereyim. Şu şekilde çevirelim. Kapağı açıyoruz. Şimdi normalde butona basmamız gerektiği söyleniyor kullanma kılavuzunda. Butona basmadan bir deneyeceğim. Evet, normal boşalıyor. Evet, boşaldı. Yani buradaki butona basılmasının sebebi nedir bilmiyorum. Belki buradaki göstergeyi sıfırlamak amaçlıdır. Belki de içinde hava ya da basınçlı bir şekilde boşaltılmasını sağlamak amacıyla da olabilir. Onunla ilgili herhangi bir açıklama yok. Bu şekilde boşaltması da gayet basit. Videomuz buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.